Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Ya arkadaş deme. Şu orayı çek.
Tamam, Ali şu an arkadaşlar dememi istemiyor.
Orada.
Hemen direkt arıyı göstermemizi istiyor. Şimdi bizim evimize bir tane bir arı gelmiş. Alper de çok heyecanlı. Alper de illaki arıyı göstermek istiyor. Ve ben de şimdi sizlere arıyı göstereceğim. Neredeymiş bu arı, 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 arı? İşte burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok da büyük bir arı.
Biz bunu nasıl çıkartacağız?
Evet, biz şimdi bunu nasıl çıkartacağız acaba? Acaba bizi ısırır mı?
Isırır anne.
Ya bu acaba bal arısı mı, eşek arısı mı?
Ya
Aa, arkadaşlar biz bunu bilemedik yani. Bilirseniz sizler yorumlara yazın. Umarım tehlikeli bir arı değildir. Bal arısıdır umarım. Şimdi biz bunu nasıl kovacağız bu arıyı?
Ya şimdi
Uf uf desek gider mi Alper?
anne öyle gitmez ama buna saldırırsak o bize saldırır.
Evet. Yok, biz ona saldırmayacağız. Biz asla hayvanlara zarar vermeyiz. Efendim anneciğim. Uçtu mu?
Ya ben de Hem halim yok hem de hareket yok.
Uçuyor mu oğlum? Aa, Ali bugün biraz keyifsiz, biraz hasta gibi. O yüzden bugün onunla beraber evdeyiz. Hatta okula da gitmedi.
Ben şimdi
<laughs> Tabletini şu an direksiyon gibi yapmış. Yolculuğa mı çıkıyorsun Ali Metehan? <laughs>
Evet, çıkıyorum.
Ama şimdi ne yapacağız biz ya? Ne yapabiliriz? Bence biz şimdi bu arıyı alalım. Dışarıya çıkartalım. Şimdi buradan da aslında şey açık, pencere açık. Şuradan çıkar mısın? Arı kardeş. Arı kardeş. Arı. Dinlemez mi? Anlamaz mı beni?
Kendi kardeşlerini anlar.
Kendi arkadaşlarını anlar. Kendi kardeşini anlar. Şimdi ben elimle de yapamam ki. Acaba elimle yapabilir miyim? Elimle yapabilir miyim Alper sence? Kaç, uç uç de, uç uç. Uç uç. Uç uç uçsun değil mi Alper'cim? Uçsun mu anneciğim? Hadi çok yaklaştın ya arı kardeş. Hadi sen de buradan git, biz de penceremizi kapatalım. Biz senden biraz korktuk. Hadi git bakalım buradan. Hadi arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Şimdi biz bunu kovalım en iyisi de. Dur, bize zarar vermesin. Şimdi çok az kaldı.
Vay, yine gelmiş.
Evet, arı hiç çıkmadı. Gel biz bu havluyla yavaş yavaş arıyı çıkartalım. Yardım eder misin bana Ali Metehan? Ah, aa, sen de getirdin.
Ver anne, ben onu kovarım. Ver anne, ben onu
Aa, içeriden balık oyuncağımızı getirdi. Öteki videomuzda da nasıl balıklarla oynayacağız onu göstereceğiz. Biz yeni aldık bunu. Sonra gösterelim öteki videoda. Ah, bakalım bakalım. Ah, yavaşça kovalım. Yavaşça kovalım. O da hiç bize zarar vermesin. Hadi çık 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 oradan arı kardeş.
Çıkar mısın lütfen arı kardeş? Ben yardım edeyim mi Ali?
Tamam.
Ben yardım edeyim en iyisi.
Ben perdeyi sallasam bile olmuyor.
Evet, kaçmıyor. Şu tarafa doğru arıyı şey yapalım.
Ya biraz korksun bari.
Korksun mu? Korkmuyor anneciğim, ne yapabiliriz?
Bilmem.
Aa, arılar da korkma. Aa, şu taraftan da açalım. Ah, niye aklımıza gelmedi? Hangi taraftan çıkarsa. Aa, bu tarafa yaklaştı. Hadi gel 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 gel. Biz sana hiç zarar vermeyeceğiz arı kardeş, arı kardeş. Hadi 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 hop bakalım.
Bak hala arı kardeş diyor ya.
Aa, aşağı doğru geldi.
Bak hala arı kardeş diyor.
Ay arıcık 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 arıcık. Arıcık.
Kanadını kırdın işte.
Kırmadım, hayır hayır, zarar vermedim ben bu arıya, olur mu? Şuradan sadece çıkması için yardımcı olacağım ona.
Bak daha arı kardeş diyor ya.
Tabii onlar bizim sevimli hayvan dostlarımız. Şöyle hiç. Gel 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 gel.
Ya bu nasıl bir arı?
Ay tuttum arıyı ama hiç zarar vermeden hemen ay tekrar çıktı.
Aha! Ay! Ya ay
Gel gel. Ay işte arkadaşlar uçtu gitti.
nerede?
<laughs> Onu uçurdum gitti neyse ki. Hiç ona zarar vermedim.
Anne pencereleri kapat.
Asla zarar vermem.
Olan bir daha da gelmesin.
Kapatalım mı pencerelerimizi?
Kapatalım.
Tamam Ali arkadaşlar, Ali Metehan bugün pencerelerimizi kapatacak. Bugün açmayalım. Şimdi bahar olduğu için çiçekler de var dışarıda. Ondan sonra onlar gitsinler, çiçeklere konsunlar.
Bizim eve niye geliyorlar bunlar?
Ya işte herhalde belki biraz yorulmuş olabilir ya da güneş başına geçmiş olabilir. Olabilir mi öyle bir şey Ali?
Olabilir.
<laughs> Tamam arkadaşlar, biz şimdi videomuzu kapatıyoruz burada. Sizleri selamlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın.
Unutun.
<laughs> Unutmasınlar bence. <laughs> Ali bazen böyle her şeyin tersini söylüyor. Birazdan biz balık oyunu oynayacağız. Onu da çeker gösteririz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Alper bay bay yap. Bay bay yap.
Anne benim tableti at.
Arkadaşlara bay bay yapar mısın Alper?
Anne benim tableti at.
Tamam.
Bir işime.
Tamam. Alper bay bay yap. Bay bay yapıyor arkadaşlar size Alper de. Hoşçakalın.